Olsun Nurbanu. Gazanfer'in yaptığı kabul edilemez. Zinhar hamama giremez. Girerse de cezasını çeker.
Benim hayatımı kurtardı o. Hiç mi kıymeti yok nazarında?
Elbette var. Bu yüzden canını bağışladım. Lakin saraydan ayrılacak.
Selim yapma. Bize senelerdir hizmet eden sadık bir ağa o. Beni korumak için canını bile tehlikeye atmışken karşılığı bu olamaz.
Neyleyim ki usullerimiz böyle. Bu mesele haremde yayılırsa nahoş dedikodular çıkar. Ki o zaman çok kişinin kellesi gider.
Selim, dediğim gibi bu hadisenin karanlık bir tarafı olduğunu düşünüyorum. Birileri destek olmasaydı Dilşah buna cüret edemezdi. Onlara kurban vererek sevindirmeyelim.
Nurbanu, Dilşah'la senelerdir neler yaşadığını ben biliyorum. Arkasında bir şey arama. Şayet varsa da korkma. Tedbirleri arttırdım. En iyi şekilde korunacaksın.
Kim koruyacak beni? Fahriye mi? Hiç değilse onu gönder. O vakit rahat ederim.
Validemle iyi geçinmemi söyleyen sendin. Fahriye onun en sadık hizmetkarı. Onu gönderirsen validem bundan hiç hoşlanmayacaktır.
Belki de tam yapman gereken budur. Zira unutma. Hürrem Sultan bir tercih yaptı. Ve Şehzade Bayezid'i seçti.
Çekilebilirsin.
Eğer bir şey yapmazsam Gazanfer'i saraydan atacak.
Ama böylesi daha iyi sultanım. Başınıza ne işler açtığını düşünüyorum da... bu hadise bile onun yüzünden.
Öyle diyorsun da ondan daha sadık bir ağayı nereden bulurum? Gördün işte, onun sayesinde nefes alabiliyorum. Böyle olmayacak. Oturup ölümü bekleyemem.
Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Olur. Tavsiyen varsa söyle. Aç.
Sultanım.
Gazanfer. Üzgünüm. Bu hale düşmeni istemezdim. Ne olursa olsun benim için kendini feda ettin.
Bu benim vazifem sultanım.
Şehzadem Selim. Seni göndermeyi düşünüyor.
Buna mani olun. Ne olur buna mani olun sultanım. Ben gitmek istemiyorum.
Bunun için çalıştım. Ancak muvaffak olabileceğimi hiç sanmıyorum.
Siz kudretli bir sultansınız. Elbet bir çaresini bulursunuz. Ne olur benden vazgeçmeyin. Size yemin ediyorum, payitahta yaptığım hatayı telafi edeceğim.
Gitmeni ben de istemiyorum. Zira senin kadar güvenebileceğim biri yok etrafımda. Sen olmasan canıma kastederler.
Allah korusun.
Öyle. Hürrem Sultanımız idam fermanımı vermiş çoktan. Keşke burada hep benimle olsan. Her daim yanımda. En yakınımda olabilsen. Gerçi bunun bir yolu var. Ama bunu sana teklif dahi edemem. Olmaz.
Emredin sultanım. Sizin için canımı dahi vermeye hazırım.
Gazanfer. Burada benimle kalmak istiyorsan eğer adım atman lazım. Ancak bu şekilde seni yanıma alabilirim. Hareme girebilirsin.
Sultanım, ben...
Hemen cevap verme. Düşün biraz. Senden ne kadar büyük bir fedakarlık istediğimin farkındayım. Ancak şunu bil ki ikimiz için başka yol yok.
Sultanım.
Şehzadem Selim'i daha fazla oyalamayacağım. Bir karar vermelisin artık.
Anladım. Benim için bunu yapmanı bekleyemezdim zaten.
Sultanım, ben sizden ayrılamam. Sizin olmadığınız bir dünyada nefes dahi alamam.
Her daim yanımda olacaksın Gazanfer. En yakınımda.